Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nensah min ayetin ev nunsiha neti bi hayrin minha ev misliha. Elem ta'lem ennallaha ala kulli şeyin kadir. Elem ta'lem ennallaha lehu mülkü's semavati vel arz ve ma lekum min dunillahi min veliyyin ve la nasir. Em turidun en teselu rasulekum kema suile Musa min kabl ve men yetebeddelil küfra bil imani fekad dalle sevâes sebile. Vedde kesirun min ehlil kitabi lev yeruddunekum min ba'di imanikum küffara haseden min indi enfusihim min ba'di ma tebeyyene lehumul hak fa'fu vasfehu hatta yetiyallahu bi emrih innallaha ala kulli şeyin kadir. Ve qimus salati ve atuz zekah ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah İnnallâhe bimâ ta'melûne basîr. Ve kâlû len yedhulel cennete illâ men kâne huden ev nesâra tilke emaniyyuhum kul hâtû burhânekum in kuntum sâdıkîn. Ve lâ men esleme vecehu lillâhi ve huve muhsinun felehu ecruhu inde rabbihi ve lâ hafun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Ve kâletil yehudu leysetin nesâra alâ şey'i ve kâletin nesâra leysetil yehudu alâ şey'i ve lem yetûnel kitâbe kezalike kâlellezîne lâ ya'lemûne misle kavlihim fallahu yahkumu beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Ve men azlemu mimmen mene'a mesâcidallahi en yuzkera fî esmuhu ve se'a fî arabiha ulaike mâ kâne lehum en yedhulûhâ ilâ haifîn. Lehum fid dünya hizyu ve lehum fil ahireti azabun azim. Ve lillahil meşriku vel mağribu fe innemâ tuvellu fesemme veçullah. İnnallâhe vasiyun alim. Ve kâlu teazallahu veleden subhane bel lehu mâ semâvâti vel arz kullun lehu kânitûn. Bedi'us semâvâti vel arz ve izâ kâda emren fe innemâ yekulu lehu kün feyekûn. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûne levlâ yukellimûnallâhu ev tetîne âyeh. Kezalike kâlellezîne min kablihim misle kavlihim teşâbehet kulûbuhum kad beyyenel âyâti lekavmin yuqinûn. İnnâ erselnâke bil hakkı beşîrâ ve nezîrâ ve lâ tus'elû an ashabil cehîm. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Bakara suresinin 106 ve 119. ayetler arasında şunları buyurmaktadır. Biz herhangi bir ayeti nesheder veya onu unuturursak ondan daha hayırlısını ya da onun benzerini getiririz. Allah'ın her şeye kadir olduğunu bilmez misin? Yine bilmez misin? Elbette bilirsin ki göklerin ve yerin mülkiyet ve hükümranlığı yalnız Allah'ındır. Bilin ki sizin için Allah'tan başka ne bir veli, dost ve korucu ne de bir yardımcı vardır. Yoksa vaktiyle Musa gibi Peygamberinizi sorguya mı çekmek istiyorsunuz? Kim imanı küfre değişirse muhakkak dosdoğru yoldan sapmış olur. Ehli kitaptan birçoğu Kur'an'ın gelmesiyle gerçek kendilerine apaçık belli olduktan sonra içlerindeki kıskançlıktan dolayı imanınızdan sonra sizi küfre döndürmeyi arzu ederler. Allah'ın emri gelinceye kadar affedin ve hoş görün. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, hayır işlerinden kendiniz için önden ne yapıp gönderirseniz Allah katında onu bulacaksınız. Allah yaptıklarınızı şüphesiz görendir. Yahudi ve Hristiyan olanlardan her biri bizden başkası asla cennete gitmeyecektir dediler. Bu onların kuruntularıdır. Resulüm de ki eğer doğru söyleyen kimselerseniz delilinizi getirin. Hayır öyle değil. Kim muhsin olarak, iyilik ederek, işini güzel yaparak, özünü Allah'a teslim edip şirk karıştırmadan ona iman ve itaat eder ise onun mükafatı Rabbi katındadır. Onlara korku yoktur. Onlar üzülecek de değillerdir. Yahudiler, Hristiyanlar dinde güvenilir bir temele dayanmamaktadır dediler. Hristiyanlar da Yahudilerin güvenilir bir temeli yoktur dediler. Halbuki hepsi de kendilerine indirilen kitabı güya okumaktadırlar. Böylece okuma bilmeyenler de onların sözlerinin aynısını tekrar ettiler. Artık Allah kıyamet gününde ayrılığa düştükleri şey hakkında aralarında hükmünü ve karşılığını verecektir. Allah'ın mescitlerinde onun isminin anılmasını engelleyen ve o mescitlerin harap olmasına koşandan daha zalim kim vardır? Onların oralara ancak korka korka girmeleri gerekir. Onlara dünyada rezillik, ahirette de büyük azap vardır. Doğuda, batıda yalnız Allah'ındır. Hangi tarafa yönelirseniz Allah'ın yüzü oradadır. Şüphesiz Allah geniş olandır. O her şeyi bilendir. Allah çocuk edindi dediler. O bundan uzak ve yücedir. Doğrusu göklerde ve yerde onların hepsi O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmiştir. O göklerin ve yerin örneksiz yaratanıdır. O bir işin olmasını isterse ona sadece ol der, o da hemen oluverir. Bilgi yoksunları Allah peygamberliğin hakkında bizimle konuşmalı ya da bize bir ayet mucize gelmeli değil miydi dediler. Onlardan öncekiler de tıpkı onların söyledikleri gibi söylemişlerdi. Nasıl da kalpleri birbirine benzeşti. Biz kesin inanan kimseler için ayetleri apaçık gösterdik. Ey Muhammed! Doğrusu biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak hak Kur'an ile gönderdik. Cehennemliklerden sen sorumlu değilsin. Amin.